Kaşların kara kara da aman Leyla Leyla. Gözlerin derde çare de eyle yarim eyle. Gözlerin derde çare de eyle yarim eyle. Senin için yanarım da aman Leyla Leyla.
Seni seviyorum. Bütün kalbimi seninle.
Nasılsın?
İyiyim, ben hastayım. Abi sana dua ediyorum.
Allah razı olsun.
Özledik sizi vallahi.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Başaracağız inşallah. Sizi gördük daha iyi olur.
Allah razı olsun.
2007'de bana bir iyiliğin var, onu unutmam ben. Samsun'da.
İşler. Ablam merhaba, nasılsın? Üşüdün mü? Hı? İyi, hadi kolay gelsin. Yol bizim işimiz. Merak etmeyin siz. Hadi görüşürüz. Nasılsınız?
İyiyiz başkanım.
Allah iyilik versin. Nasılsın?
Başkanım hoş geldin.
Hacım iyi misin?
İyiyim, hoş geldin.
Allah razı olsun.
Sabah geldin.
Sağ ol.
İnşallah yanındayız.
Eyvallah. Allah razı olsun. Oo, ne haber? Kocaman. Nasılsın?
İyilik başkanım.
Ne var ne yok?
Çok şükür. Sizi gördüm daha iyi.
İyi gördüm seni.
Çok şükür.
İyi. Sağ ol. Amin inşallah. Niyet hayır, akibet hayır.
Evet.